Kim o? Kim o?
Aç kapıyı aç.
Ayten, demek yapabildin ha. Ver bakayım şunu bana. Ver.
Ben yanlış yaptım Nevriye. Anası babası perişan olacak.
Alışırlar, merak etme.
Seni çocuğundan ayrı kaldın mı ki nereden bileceksin?
Ama neyse ne. Olan oldu artık. Ee, neyle besleyeceğim ben bunu?
Bilmem. Annesini emiyordu yavru.
Saçmalama, emzirecek değilim herhalde. Ee, mama falan yer mi acaba?
Yer herhalde. Zavallı Selma Hanım. Kim bilir ne haldedir.
Ayten Hanım sürekli mi kalsa ne? Bu saat oldu, bizimkinin gıkı bile çıkmadı.
Haklısın vallahi. Gel bakalım şuna.
Hadi bakalım.
Ayten abla belki de çıkmıştır.
Olur mu olur. Geç. Buraya ne olmuş böyle?
Metin! Metin, bebeğim yok!
Ayten Hanım götürmüştür belki. Ayten Hanım! Ayten Hanım neredesin?
Allah'ım! Baksana odanın haline! Kaçırdılar yavrumu! Bebeğimi çaldılar!
İşe bak sen. Kaç gün burada dur, bir gece git bebek gelsin.
Ama çok kolay oldu. Hastaneye bile gitmeye gerek duymadım. Ayten'i çağırdım sadece.
Maşallah benim oğluma. Ama aramızda kalsın. Hiç yeni doğmuşa benzemiyor bu.
Ee, iyi bakmışım ben ona babaannesi.
Allah bahtını açık etsin inşallah. İsim düşündün mü?
Ee, yok, onu da Talip düşünsün artık.
Sütün geldi mi, emdi mi hiç?
Ee, sütüm yok anne. Mecburen mama vereceğiz.
Ben burada olsaydım alıştırırdık. Emzirmeyince süt gelmez. Ah.
Daha ismini bile koyamadan yavrum gitti elimden.
Hırsız ben çıktıktan sonra geldi herhalde.
Evet, odayı da dağıtmış. Metin de karakola gitti.
İnşallah bulunur. İnsan ne diyeceğini bilemiyor bu durumlarda.
İnşallah ya Rabbim, inşallah. Kokusu hala burnumda. Ben onsuz ne yaparım Ayten abla?
Öyle deme. Bulunacak inşallah.
Kim niye yapar ki bunu? Ne istiyorlar bizden?
Oğlumuz bize uğurlu gelecek herhalde anne.
Hah, Talip geldi.
Ah, Talip geldi.
Hadi al çocuğunu al. Oğlum hoş geldin.
Anacığım.
Nasılsın yavrum?
İyiyim anacığım. Nevriye nerede?
Bilmem, odasında galiba.
Ne oldu? Moralim bozuk. Altı ay sonra eve geliyorum. Kapıyı sen açıyorsun ana ya.
Canım belki işi vardır.
Sen de bir iş var ana ama. Hayırdır inşallah.
Hayır, hayır.
Ana yoksa?
Evet oğlum.
Ama nasıl olur? Yani bu benim oğlum mu?
Oğlumuz. Hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Niye haber vermediniz bana?
Sürpriz olsun istedik.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Polis Ayten Hanım'ınkinden başka parmak izi bulamamış. Hatta bana onu sordular. Güvenilir biri midir dediler.
Ayten abla niye yapsın canım? Adam eldiven takmıştır. Bence fidye için kaçırdılar oğlumu.
Fidye için kaçırsalar bizi ararlardı. Başka bir şey var ama ne? Bizim düşmanımız da yok ki onlar yaptı desek.
Şimdi nerede? Ne haldedir yavrum? Allah'ım bana sabır ver.
Dua edelim hayatım. Yapabileceğimiz başka hiçbir şey yok.
Beş günlük.
Bunlar Selma Hanımlar.
Evet, beş günlük bebeği kaçırılan çiftle birlikte.
Kim?
Hani şu bebekleri çalınan.
Ha bizim yan sokaktakiler.
Ne olur yavrumu geri getirin.
Evet, zavallılar.
Yüreğim yanıyor. Çektiğim acıyı tarif bile edemem.
Zavallılar.
Sabahlara kadar dua ediyoruz. Ne olur, ne olur yavrumu geri getirin. Ben yavrum olmadan yaşayamam.
Vay vicdansızlar vay. Hiç insaf kalmamış bu memlekette. Nasıl olur da beş günlük bebeği kaçırıyorlar anlamadım ki.
Allah kimsenin başına vermesin.
Amin.
Şu anda ekranda gördüğünüz bebeği görenlerin ya da nerede olduğunu bilenlerin az sonra yayınlayacağımız telefon numarasına haber
Bizim bebeğe de ne kadar benziyor.
Ne alakası var canım?
vermeleri rica olunur.
Hiç benzemiyor bence.
Neyse. Kapatıyorum.
Ben biraz benzettim herhalde.
Aman bize ne?
Aa, olur mu kızım, komşumuz? Aa.
Nereye anne?
Selma Hanım'ı ziyarete. Kızcağız televizyonlara dahi çıktı. Biz hala bir geçmiş olsuna bile gidemedik.
Ben biraz toparlanayım, beraber giderdik anne.
O zaman bir daha gideriz.
Nevriye.
Hı.
Sana bir şey göstereceğim.
Neymiş?
Bu zarf yeni gelmiş.
Ne zarfı o?
Tüp bebek merkezinden geliyor.
Sonuç olumsuz tabii.
Hayır, olumlu.
Ee, yani ne demek istiyorsun?
Merkezi aradım. Eşim doğum yaptı dedim. Ama onlar ne dedi? Eşiniz ancak tüp bebek yöntemiyle hamile kalabilir dedi.
Ee, her zaman tıbbın dediği olmuyor. Altı ay ömür biçiyorlar, adam altı sene yaşıyor.
Bu öyle bir şey değil. Bu bebek nereden çıktı?
Her şeyi, her şeyi seni sevdiğim için yaptım. Üstüme kuma gelmemesi için yaptım. Yuvamız için yaptım Talip.
Ne oluyor? Ne bağırışıp duruyorsunuz?
Nevriye bizi kandırdı. Tüp bebek merkezinden olumlu haber geldi.
Yani?
Yani ancak tüp bebek yöntemiyle hamile kalabilirmiş. Başka türlü olamazmış.
Ya. Aç şu çocuğun sol kolunu.
Neden?
Aç sen. Bebeğin nereden geldiği şimdi belli olacak. Ha. Bu Selma Hanımların bebeği. Nevriye çalmış bebeği.
Allah seni kahretsin. Nasıl yapabildin bunu sen? He?
Vicdansız rezil kadın. Puh!
Ya haber verelim de gelip alsınlar bari.
Şey, Selma Hanım, ben size bir şey söylemek istiyorum.
Hangi konuda?
Bu son yaşadığınız...
Hah, ben bakayım, belki polistir. Efendim.
Selma kızım sen misin?
Evet benim.
Bebeğin bizde kızım.
Ne? Ne diyorsunuz?
Benim gelin çalmış çocuğunu.
Sahi mi?
Hemen gelin.
E, hemen geliyoruz.
Ne oldu Selma Hanım?
Bebeğim bulundu. Sultan teyzenin gelini çalmış bebeğimi. Metin'e haber verelim hemen. Hadi gidip alalım yavrumu. Allah'ım sana şükürler olsun.
Çok şükür ya Rabbim.
Sen ne diyecektin bana?
Boş verin şimdi. Sonra söylerim.
Alo, Metin. Müjde. Bebeğimiz bulundu.
Sen komadan önce temiz bir dayağı hak ettin. Ama dövmeyeceğim seni. Polise teslim edeceğim. Onlar versin cezanı.
Ama beni anlamıyorsunuz. Ben sizin için yaptım. Bebek olmasını çok istediğiniz için.
Biz kendi kanımızdan istedik bebeği. Git başkasının bebeğini çal demedik. Türlü yalanlarla kandırdın bizi.
Ben de istemezdim böyle olmasını ama mecbur kaldım.
Tamam yeter, ağlayıp durma.
Sen odana gir. Görmesinler seni.
Hadi yürü yürü.
Yavrum nerede?
Nerede oğlum?
Oğlum nerede?
Heh, yavrum.
Ah, yavrum. Bebeğim benim.
Allah razı olsun sizden. Dualarımız kabul oldu.
Bebeğim, annesinin bir tanesi. Çok şükür Allah'ım onu bana bağışladın.
Oğlum, yakışıklım benim. Güzel oğlum.
Kusura bakmayın. Biz de anlayamadık. Bizi de kandırmış.
Biz kendisini karakola teslim edeceğiz birazdan.
Sağ olun. Biz yavrumuza kavuştuk. Gerisi önemli değil.
Allah kimseye böyle bir acı yaşatmasın.
Güzel oğlum benim.
Teşekkür ederim.
Yakışıklı oğlum benim. Bir tane.
Canım oğlum benim.
Çok özlemişim seni.
Canım yavrum oğlum.
Çok. Güzel oğlum benim.
Güzel oğlum benim.
Yakışıklım.
Allah'ım şükürler olsun.
Oğlum. Oğlum benim.
Bebeğiniz analı babalı büyüsün inşallah.
Özlemişim.
Ah benim yakışıklı oğlum. Tatlım benim. Ay canım.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Güzel yavrum. Allah razı olsun sizden. Hadi evimize gidelim.
Gidelim.
İyi günler.
Çok pişmanım. Çektiğim acı bana yeter. Bari polise teslim etmeyin beni.
Boşuna yalvarma. Şimdi gelecek polis.
Şimdi ne desen faydasız.
Cahillik ettim. Böyle olacağını bilemedim.
Ama iş işten geçti. Az daha sabretseydin böyle olmayacaktı. Bak, olumlu sonuç geldi.
Ama sen bundan faydalanamayacaksın.
E, ne, polise vermezseniz eğer.
Artık çok geç Nevriye.
Anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.